Bursa samdef Genel Kurulu'nda Samsunlu Fehmi'ye konuşan Samkon Genel Başkanı Kaya Aşçı, kimse endişe etmesin, ben bir yere kaçmıyorum. Kaya Aşçı söz vermişse bunu yapar. Kimse küçük düşünmesin, ben daire alacağım demişim, daire nedir ki hemen alırım. Ama ben Samkon'a yakışır milyon dolarlık bir yer yaptıracağım diyen, Kaya Aşçı'nın açıklamaları.
Biz de İstanbul'daki Samsunlular olarak, Samkon Genel Başkanı olarak ben de çalışmalarımız devam ediyor. Bizim de Nisan ayında inşallah kongremiz olacaktır.
Nisan ayında değil mi?
Nisan ayında kongremiz olacaktır. Orada inşallah e, e, lüzum, lüzum görürse arkadaşlar bir devre daha devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Ama bu bir şeydir, e, rekabettir, e, bir çalışmadır. Şans olursa alacağız diye düşünüyorum.
Olacaktır inşallah.
Elimizden geldiği kadarıyla biz hakikaten e, olmayanları oldurmaya çalıştık. E, yapılmayanları yapmaya çalıştık. Bu da bizim şansımıza denk geldi. İşte bir altı Şubat'ta olan bir depremde e, Adıyaman'da çok güzel bir Samsun köyü kurduk. yüz konteynerlik fırınıyla, bulaşıkhanesiyle, yatakhanesiyle ve beş yüz kişiyi istihdam ettik. E, geçtik ayın sonuna kadar e, sekiz ay görev bizdeydi. sekiz ay sonra devrettik. Devrettik. Şu anda yine bizim kontrolümüzde ara ara arkadaşlar gidiyor. Ara ara ufak tefek ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Başkanlığı bir daire alacağım diye söz vermiştim. Arkadaşlar burada bir şeyi kaçırıyor. Benim şu andaki ofisime bilmiyorum geldin mi? dört yüz metrekare olan bir ofisim var. Bütün A'dan Z'ye en kralıyla dayamışım, döşemişim. Bugün daireyi almıyorum ama neden almıyorum? Ben de aynı burası gibi bir müştemelat, burası gibi bir kültürel bir yer yapmaya çalışıyorum. Bir arıza bulmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar kısa düşündükleri için Kaya Başkan kaçacakmış gibi böyle, Kaya Başkan kaçsa da uçsa da döküntülerinden her şeyi alır. Sözünü vermişse yapar. Bunu idrak etmiyorlar. Al sen bir daire de ne yaparsan yap. La kardeşim alırım oradan bir yüz bin dolara bir daire. Aa size ne? Benim gayem değil. Milyon dolarlık ben bir e, yer yapmaya çalışıyorum. Milyon dolarlık bir kültürel bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunu kaçırıyorlar. Tepemi de bazen karıştırıyorlar yani. İnşallah hayırlısı olur. Sağ olun.